Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'te Fischl'ın görevlerindeki son görevlerden birini yapacağız. Bir tane sizden istenilen... Aa, neyi bunlar? Ha, yakmamız lazım. Yakamadık tabi. Al. Lanet köpek, bir yakamadık şeyi ya. <laughs> Bunu yapacağız arkadaşlar. Bir tane yapmak büyük ihtimal çoğunuzda olabilir bu. Bu benim yan çarım. Arada girip oynadığım çar. Bunu adama vermek zorundasınız arkadaşlar. Yedirmeniz lazım. Uyandı çünkü bu hastalıktan uyanan bir adam.
生き返った。
なあ、眠ってた時、夢を見なかったか？
ああ、
大変な夢？
なぜわからない。
雪山。
夢の中の俺は山頂まで登ろうってことしか考えてなく。
山頂。
さあな。自分でもなんというか、誰かが。
まさか。
自発ではなく、無。
そういえば。
Görevleri bitirdikten sonra size özel bir yere atacak. Ona kadar size göstermek istiyorum arkadaşlar. Mona ile buluştuk. Aynen, Mona ile buluş.
モナ、高くそびえ立つ雪山。雪
Son aşama artık arkadaşlar. Bundan sonra büyük ihtimal bu görevler bittikten sonra ee, Fischl'ı alacaksınız.
高くそびえ立つ。ことのない雪。山頂まで登ろうと、一体どんな人があ の雪山 にもし。
Burada size özel bir şey verecek. Onu göstereceğim size arkadaşlar.
もう一度やってみます。見えました。新たな情報。えだから私は天ねえなると。
はーい。
え？
お話中？僕も参加していいかな。
Bu ne arıyor burada diyeceksiniz şimdi.
またあったわね。
İyi bakın. İyi okuyun arkadaşlar.
稲妻の何？私は眷属。
前回は洗顔軍もいたから隣国を救った英雄に手は出せなかった。せっかく再会したし、つい でにやろうかと思って。
Bütün olayı bu adam planlıyormuş büyük ihtimal. Öyle söyleyeyim arkadaşlar size.
さっきの術師は何者だ。僕のことは知らないはずだが、何かを見る能力があるのか。お前たち、はい、行け。
はい。
さっきのまたか。
長官、またも異変が。今回の隕石は今までで一番大きい。
キリがないな。まあいい、行こう。目標変更だ。優先すべきは隕石の収集と研究。
長官、あのさんにんはお任せください。
Sizin için bir tanesini keseceğim ilerleyen dakikalarda.
僕の話を聞いてなかった？
Çünkü normalde resin bunu harcamak istemiyorum bu çarda.
僕がいつ勝 手に判断する 権 利を与えた。
Bu benim yan çarım olduğu için arkadaşlar.
申し訳ありません。
行け。使命を果たすんだ。
Bunlar zaten kötü. Adana.
一番簡単な占いを使ってたとしても、あの人がファデュイの執行官だって ことはわかります。
Tabi tarikat bunlar. <laughs>
危険すぎます。と
あの少年がファデュイの執行官。なんという危険じ。
近づいてきたのは、それに彼は強い。想像以上の実力者だってことは、一目見ればわかります。認めたくありませんが。
占星術の天才。
ま、まさか。実力では負けるかもしれませんが、占星術なら私の圧勝。
そういえば、ボージョロ館、奴らも隕石のこと。
何やらイン、あ、まさ
あ、まさか。
パイも。
ごめん、星を墜落させるとか。オズバルとラフナビネス、どう思う？
可能性は
同等の対価を投じれば、
奇跡が起こる可能。
軍政の使者、我が優秀なる部下よ。
私のことです。
いやいや、今の。
私を甘く見て
あなた以上に信頼できるか。
必要ありません。
Oz.
むしろ、あ なたたちの方が危険なので、私が守ってあげたいくらいです。
Fischl'ın kuşu o Adana.
きゅ、急にど、
まずはトラ、
Evet arkadaşlar, bu taş son göreviniz. Ee, star gibi yıldız veriyor size.
ファデュイがいないうちに行きましょう。
Tam olarak göstereceğim şimdi. Sizin için bir tane yapacağım.
これ で
Daha deminki ikinci görevlerdeki ne benzediği için ama bu
見覚えのない強い幻想力 を感じます。
せっかく絶滅 の危あ のファデュイは天祖力だよね。
biraz daha farklı, biraz daha zoru. O yüzden dolayı co-op girerseniz sizin için daha iyi olur.
可 能 性はあります。そうなると他の 生き物もこの力を狙うはずです。
Ben şimdi co-op'la deneyeceğim arkadaşlar. Görev tamamlandı. Ayarlama. Nasıl ayarlıyorduk? Ha. Pardon. Biraz. Aynen. Göreviniz şu anda tek başına kesemem. Ee, büyük ihtimal. Ama ben yine sizin için co-op deneyeceğim. Boş da deneyeceğim. Ve birden denemek istiyorum arkadaşlar. Ve co-op olarak girdim. Büyük ihtimal insanlar vardır yapan. Onlarla birlikte. Ama güzel olacak şimdi arkadaşlar. Kişi mi? Tamam değil. Kırmızı. Yes, I know. Tamam Kadir'cim, teşekkür ederim. Düşünmen yeter. Para bulmak için uğraşma. Kendini böyle bir sıkıntı için uğraştırma.
勝ち負けはまだわからない。
火炎よ、
姿を見せ。夜の権限。
Hop.
姿を見せよ。
Tamam kankam yapacağım. Lan bir dur. Oğlum biz buna nasıl ölüyoruz lan? Asaki Yasuo'ya benziyor değil mi? <laughs> Alan çıkarmadı arkadaşlar. Ben ona şaşırıyorum. Gerçi ha yapmış ondan değil.
乗れるわけ。
夜の源言。
全員、聞こう。
Ah. Gebersen. Ama olmaz ki bu. Ne oldu lan? İş daha gelmiş ha.
断罪。
Değiştiremiyorsun.
お嬢様の仰せのままに。
また痛い。影のカラスが優雅を求めて。
Kurtarın la beni. O son anda yaptık var ya. Çok üst seviyedeyseniz arkadaşlar, yani co-op yapmanız sizin için daha iyi olur.
瞬く間に。消えるんだ。
Ay senin
急が健康よ、世の乱れを切り尽くせ。夜の権限。答えなさい。逃がさない。
ölsün de bu çar. Diluc'a geçmek istiyorum ya. Bunu niye bıraktılar ki arkadaş?
答えなさい。大した傷じゃ。姿を見せよ、王手。
Diluc'ta kaldı bu ya. Diluc olması lazımdı. O yüzden dolayı böyle bir ufak bir şey aldım. Ama keseriz, sıkıntı.
姿を見せよ、オズ。
Oha. Adamın oo, çok iyi. Güzel bu adam güzel. Oha.
ユーマを求めている。
またか。
Aynen bitti. Arkadaşlar şöyle göstermek isterim size. Ee, bu görevi yaptıktan sonra geliyorsunuz abi. kırk resin harcıyorsunuz. kırk resinden sonra size Exp ve star veriyor. O starlar göstereyim size arkadaşlar ne işe yaradığını. Burada ikinci sayfada Feeding Stars Essence var bakın. Buradan istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Crow of Sage var. Bütün hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü son görev olarak bu görünüyor arkadaşlar. Bundan sonra ilerleyen zamanlarda ne çıkar onu beraber göreceğiz. İnşallah artık Fischl'ı verirler. dört yıldız bir Fischl için bu kadar görev, bu kadar zaman bence çok fazla arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.